Evet arkadaşlar. Kazlarımızı bırakmaya gidiyoruz. Lady burada hazırda bekliyor yine. Ne var? Ne oldu? Ben geçen hafta burayı temizledim. Şurayı kapattım. Niye deşeledin geri? Şuradan köpeğimizi şey getirdik. Kazlarımıza da lahana verelim. İyi, ay gene deşmiş orayı. Babam zaten lahana atmış. Kazlar. Aç aç. Tamam, şey yapmadık. Ne oldu? İyi hadi uzaklaşak da çıkın. Bu da büyüyor mu? Aynı mı duruyor bilemedim ki. Laura hazır ol da bekliyor. Laura. Ne oldu? Ne oldu kızım? Şu an seni bırakmayacağım Laura. Şu an seni bırakmayacağım. Seni bırakırsam zarar ederim. Hı? Gidin gezelenin. Bak bak.
Gidin bahçeye. Bakalım. Kazlarımızın yemleri, suları. Arkadaş bunlar da burayı ıslatıp duruyor. Yemleri azalmış. Sular da azalmış. Buradaki sular da buz tutmuş dışarıdaki suyu. Lahanadan yemişler. Az gezinmeye alışın. Gezinmeniz için mühlet verdim. Benim bildiğim gazlar gider tozunla, toprağıyla, otuna, çöpüyle uğraşır. Bunlar sağa sola bakınıyor. Bak köpekleri bırakacağım ha. Ona göre gezin. Hadi.